Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi YKS 2023 bitti ve 2024-2025 tayfayla videolara çok kısa bir süre sonra başlayacağız. Muhtemelen bayramdan sonra asıl videolarımız başlayacak. Ama o sürece kadar size bu videoyu çekmek istedim. Hani videolara ara vermeyeceğimi duyurmak için ve onun dışında bir soru daha sormak istiyorum. Bu hafta veya öbür hafta içerisinde, yani Temmuz ayına kadar Ertan Sinan Şahin hocamızın yanına gidip onunla ve ekibiyle video çekmek gibi bir fikrim var. Gerekli konuşmaları yaptım. Sadece size bir şey sormak istiyorum. Siz Ertan Hoca'nın yanına gitseydiniz, ona soru sormak isteseydiniz ya da bir konu belirlemek isteseydiniz bu ne olurdu? Hani gittiğinde Metehan şunun üzerine konuşun, şunu yap, şunu da sor gibi fikirler varsa aklınızda bunları mutlaka yorumlarda yazın ki ben gittiğimde ona iletebileyim. Onun dışında bu hafta veya öbür hafta içerisinde 2024 ve 2025 tayfaya tavsiye videoları başlayacak. Takipte kalın. Görüşmek üzere.